Tuttuğun her şey aşka, birim gittin her yer sahra. Buenos Aires'ten sur yüreğin her daim güzel kal. Federal asaletinle temellerin ta kendisi. Beni kendi gözyaşıma boğ.
Ben bir zavallıyım, sense prenses, gücün sanki safirlidir. Ölü bir vahşiyim, öfken kadar sensin kraliçe. Ben bir zavallıyım, sense prenses, gücün sanki safirlidir. Ölü bir vahşiyim, öfken kadar sensin kraliçe. Ölsen kraliçe.
Mumlar bu gece seni diler yalnız iş işten geçti. Oh yalnız iş işten geçti, ah yalnız iş işten geçti. Mumlar bu gece seni diler yalnız iş işten. Yalnız iş işten geçti, ah yalnız iş işten geçti. Ve tanrılar seni anıyor beni unuturken sorarım, alırım seni benden kim ki?
Ben bir zavallıyım, sense prenses, gücün sanki safirlidir. Ölü bir vahşiyim, öfken kadar sensin kraliçe. Ben bir zavallıyım, sense prenses, gücün sanki safirlidir. Ölü bir vahşiyim, öfken kadar sensin kraliçe. Ölsen kraliçe.
Mumlar bu gece seni diler yalnız iş işten geçti. Oh yalnız iş işten geçti, ah yalnız iş işten geçti. Mumlar bu gece seni diler yalnız iş işten. Yalnız iş işten geçti, ah yalnız iş işten geçti. Çok iyi değilim biraz perişanım az ağladım. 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 Tuttuğun her şey aşka, derim gittin her yer sahra. Buenos Aires'ten sur yüreğin her daim güzel kal. Federal asaletinle temellerin ta kendisi. Beni kendi gözyaşıma boğ.
Ben bir zavallıyım, sense prenses, gücün sanki safirlidir. Ölü bir vahşiyim, öfken kadar sensin kraliçe. Ben bir zavallıyım, sense prenses, gücün sanki safirlidir. Ölü bir vahşiyim, öfken kadar sensin kraliçe. Ölsen kraliçe.
Mumlar bu gece seni diler yalnız iş işten geçti. Oh yalnız iş işten geçti, ah yalnız iş işten geçti. Mumlar bu gece seni diler yalnız iş işten. Yalnız iş işten geçti, ah yalnız iş işten geçti. Ve tanrılar seni anıyor beni unuturken sorarım, alırım seni benden kim ki?
Ben bir zavallıyım, sense prenses, gücün sanki safirlidir. Ölü bir vahşiyim, öfken kadar sensin kraliçe. Ben bir zavallıyım, sense prenses, gücün sanki safirlidir. Ölü bir vahşiyim, öfken kadar sensin kraliçe.
Ölsen kraliçe.
Mumlar bu gece seni diler, yalnız iş işten geçti. Ah yalnız iş işten geçti, ah yalnız iş işten geçti. Mumlar bu gece seni diler, yalnız iş işten. Yalnız iş işten geçti, ah yalnız iş işten geçti. Çok iyi değilim, biraz perişanım, azaladım. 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 Tuttuğun her şey aşka, bilirim gittiğin her yer sahra. Buenos Aires'ten sonra yüreğin her daim güzel kal. Federal asaletinle temellerin ta kendisi. Beni kendi gözyaşı.